Herkese selamlar. Bugün iki bin dokuz model Mydreames isimli e, özel yapım tekneyi tanıtacağım. Tekneniz iki bin dokuz model. Ticari tekne olarak kullanılıyor. Evlilik teklifi, yıl dönümü, bekarlığa veda partisi gibi günlerde kullanılıyor. Ayrıyetten alkollü alkolsüz olmak üzere düz turları da çıkıyor. Fiyatlar tabii ki pakete göre değişmekte. Teknenin üst katı bu şekilde. Diğer teknelere göre daha yüksek olduğu için daha fazla esinti alıyor. Dümen bu şekilde. Gaz kolumuz, dümenimiz, akü voltajımız, devir saatimiz, hararet göstergemiz, ırgatı sarıp bırakacak olan tuşumuz, ön projektörümüz, ırgat, projektör, aydınlatma. Teknenin üst oturma grubu gayet güzel. Mersin marinasına hakim bir şekilde manzarası var. Teknenin ön tarafı bu şekilde. Kaç metre olduğunu şu an hatırlamıyorum. Tahminimce on beş metreye sahip. Teknenin arka oturma grubu da bu şekilde. Teknede Harman Kardon ses sistemine sahip. Bütün gördüğünüz oturma gruplarının altında, tavanda, teknenin iç tarafında, ön tarafta her yerde ses sistemi sahip. Teknenin tatlı su deposunun girişi burada. Yakıt girişi burada. Teknede gördüğünüz her yerde raf bulunmakta. Gizli veya kapaklı olacak şekilde. Koltukların altı olduğu gibi depo. Raflar bu şekilde. Burada yatak odası mevcut. Özel alan olduğu için şurayı göstermiyorum. Ki zaten orayı depo olarak kullanıyorlar. Olduğu gibi süs malzemeleri mevcut. Makine dairesi bu tarafta. Teknede televizyon, ısıtıcı, klima vesaire mevcut. Teknolojik aletlerle donatmışlar yeterince. Teknenin iç taraftaki dümeni bu şekilde. Gaz kolu, dümen, işte telsiz, sahil güvenlikle vesaire haberleşeceği telsiz, diğer teknelerle haberleşeceği telsiz bu şekildedir. Tekne akü için dışarıdan iki yüz otuz volt e, marinadan olacak şekilde e, elektrik çekmekte. Ayrıyetten tavanda güneş panelleri mevcut. Onun dışında e, motor çalıştığı zaman kendi şarj dinamosundan elektrik üretmekte. O yüzden elektrikle ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Sigorta panelleri buradadır. Bütün tesisat buradadır. Dış aydınlatma, makine fanı vesaire hepsi burada. Diğer sigorta şeyler alt taraftadır. Ön gösterge bu şekilde. Tatlı su deposunun hacmi, ne kadar yakıt var, ne kadar elektrik var, ne kadar voltaj var, her şey orada gözükmekte. Mutfağımız burada.
Evde kullanılan buzdolabını tercih etmişler bu teknede. Genelde teknelerde ufak buzdolabı olur. Evde kullanılan buzdolabını tercih edilmiş. <clears throat> Tuvalet mevcut. Bildiğiniz üzere uçaklarda, tuvaletlerde vakumlu tuvalet. Su bulunmuyor. Aşağıdan vakumlu olacak şekilde atığı çekiyor. Burası ön kamelya. Hem arka kamelyada hem ön kamelyada genelde depo olarak kullanıyoruz. Burada bir tane camımız mevcut. Dış tarafla iletişimi var. Yan taraflarda camlar mevcut. Yazın burası birazcık sıcak oluyor. Ondan dolayı camları sürekli açık tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz her yerde çekmeceler, raflar. Ne kadar fazla çekmece koyarlarsa o kadar avantaj tabii ki. Söylediğim gibi teknenin bu tarafı özel alan. Orayı çekmiyorum. Son olarak teknenin de ön tarafını göstereceğim size. Adım başı led döşenmiş. Akşam karanlığında gayet güzel bir görsel oluyor. Cam kapak bu, bu şekilde gözüküyor. Dışarıdan açılıp kapanabiliyor. Irgat mevcut. Irgatımız yeni takıldı. Usturmaçlarımız, tonozumuz. Tekne ile ilgili daha fazla söyleyeceğim pek bir şey kalmadı. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Söylediğim gibi tekne ticari bir teknedir. Mersin Marina'da hizmet vermektedir. Kiralamak isteyen dostlar olursa benimle iletişime geçebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.